Daha önce bütün bu sulamalar Devlet Su İşleri tarafından yönetiliyordu. Dolayısıyla o dönemde hazır kurulu tesislerin de bakımı daha iyi yapılıyordu.
Evet.
Ama sonradan nasıl bir mantıkla bu yola gidildi bilmiyorum. Bölgelerde sulama birlikleri oluşturulsun dendi. Sulama birlikleri bu işi yönetsin dendi. Sulama birlikleri parayı toplayacak. Eğer orada bir arıza varsa onları yapacak ve vatandaşın hizmetini onlar görecekti. Ama sulama birlikleri yeterli altyapı oluşturulmadan kurulduğu için sadece parayı toplamakla kaldılar. Hatta seçimle yönetimler iş başına geliyor. O yönetimler oluşurken de çok büyük mücadeleler olmaya başladı.
Yani orada aslında yerel yönetimlerin gücünü kırmaya yönelik bir çaba mı?
Yerel yönetimler zaten tarımla uğraşmıyor.
Evet.
Öyle bir görevi yok.
Hı hı.
Bu sadece tarımla uğraşan kesimi yönetecek bir kısım. Ben de mesela Büyükşehir Belediye Başkanı iken Mersin'de çok fazla kooperatif kurdurdum. Ne için? Çünkü köylerin tüzel kişilikleri kalkmıştı bu yeni Büyükşehir yasasıyla birlikte. Bizim muhatabımızın olması lazım. Dolayısıyla birkaç köyü bir araya getirerek kooperatifler kurdurduk ve biz onlara sulama boruları verdik. Sulama tesisleri kurduk. Daha sonra o kooperatif oradaki arızaları aynı birlikte olduğu gibi yapsın, yürütsün diyerek. <coughs> Ama Büyükşehir Belediyesi de bunun kontrolünü de yapıyordu. Şimdi nereden çıktı bilmiyoruz. Bundan 3 yıl önce kooperatifleri birleştirme kararı aldılar. Yani sayılarını, kooperatifleri, birlikleri azaltma düşüncesi.
Yani merkezileşme adımı.
Yani, ama bölgede
Anladım.
şimdi tamamen merkezi bir yapı etrafında, onun altında toplamak istiyorlar. Dolayısıyla burada da şöyle bir sıkıntı var. Bu birliklerde çalışanlar devlet memuru mantığı var ama devlet memuru değiller. Şimdi bunların hepsi bir merkeze toplanacak ve o oradaki personeller bize kadar geldiler.
Evet.
Kendi geleceklerinin belli olmadığını, flu olduğunu belirttiler. Bir kısmını işte alacaklar ama bir yerde çalışanı çok daha uzak bir yerde görevlendirebilecekler. Bundan rahatsızlık duyduklarını belirttiler. Ama bu işin sürdürülebilir olması lazım. Ya ben şunu anlamıyorum. Düzgün giden bir şeyi önce bozuyoruz. Ondan sonra tekrar toparlamaya çalışıyoruz. Biraz evvel onun için dedim, devlet yönetimi ciddiyet ister, devlet yönetimi bilgi ister, birikim ister, tecrübe ister. Yani bu yöntemlerle bu işin toparlanması çok sağlıklı olmayacak. Yani bunun önce altyapısını belli pilot bölgelerde bunun önceden denenmesini biz öneriyoruz. Ama böyle bir şey olmadan direkt sulama birliklerinin merkezde toplanması. Peki o zaman siz bu birlikleri niye kurdurdunuz? Adama sorarlar yani.
Evet.
Yani bunları başta kurdurmasaydınız zaten devletin elindeydi bu iş. Devlet yönetiyordu. Ya Türkiye açıkçası bir deneme tahtası oldu. Biz buna itiraz ediyoruz. Bununla ilgili önerge verdik. Bir de Sayın Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken bu hizmet alım işine icat etti. Türkiye'de belediyeler hizmet alımına başladı. Mesela temizlik işini birisine veriyorsunuz, o yapıyor filan. Şimdi firmalara siz ihaleye çıkıyorsunuz, öyle veriyorsunuz bunu. Ama orada işçi ücretlerinin tazminatlarını koyamıyorsunuz. Koysanız sorumlu oluyorsunuz. Ne için bunu yapıyoruz? Firma ödesin deniyor tazminatlarını. Firma da diyor ki siz bana tazminatla ilgili bir ödeme yapmadınız ki ben bunu niye ödeyeyim buna? En sonunda mahkeme diyor ki bu işin ilk durağı belediye olduğu için belediyeler onların tazminatını vermek mecburiyetinde.
Evet.
Ben Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde yaklaşık 400 kişinin böyle tazminatını verdim. Yani mahkeme karar veriyor bunu belediye ödeyecek diye. Şimdi bunu bile netleştirememişiz. Yani bunu netleştiremedikten sonra hatırlarsanız ben Büyükşehir'deyken hükümet bir karar aldı. Dedi ki belediyelerde hizmet alımıyla çalışan personeller belediye şirketlerinde kadrolu hale gelecek. Devletin kendisinin hizmet alımı yaptığı yerlerde de onlar da devletin personeli olacaklar. Şimdi burada da bir tezat var.
Uçurum var.
Siz bir kısmını
Evet.
Direkt devletin elemanı yapıyorsunuz ama belediyelerde diyorsunuz ki ancak şirketin elemanı olur. Yani ikisinin arasında çok büyük fark var. Aslında bu bir kelime oyunu da ben o zaman da söyledim. Ya bu dedim gaz alma, başka bir şey değil. Bunların hiçbiri belediyenin kadrolu elemanı olmuyor ki. Şirketi olmayan belediyelere de dediler ki şirket kurun, bunları o şirkete alın. Ya böyle bir şey olabilir mi? Öbür taraftan şirkete direkt şey vermiyorsunuz, formalite ihale yapacaksınız. Yani kendi şirketinize ihaleyle şu kadar işçiyi çalıştır diyeceksiniz. Resmen tiyatro.
Anladım.
Ben onun için diyorum yani bir işi yapacaksak, bir problemi çözeceksek kökten çözmeliyiz.